Kapatın gözlerinizi, düşünün geçmişinizi.
Tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Bir kez daha bileğimize vurulmak istenen esaret zincirini bir kez daha ve son defa kırdığımız gündür.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yürüyen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Ben Türk'üm. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağızlar yarılmadıkça çiğnetmem bu toprakları düşmana.
İşte büyük dedem Mete Ağa, namı değer Oğuz Kağan. Büyük Hun İmparatoru Çin Seddi niye yapıldı sanırsınız? Bak, atının üzerinde Atilla, Avrupa, Hun İmparatoru, doğuda Hazar, batıda Baltık kıyıları, Türk adıyla çalkalandı. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Bak, işte Bilge Kağan, Türkleri Ergenekon'dan Demir Dağı eğretip çıkaranların torunu.
Okuma Orhun Abidesini, bozarsın Türklüğe karşı oynanan her oyunu. Türk demek, güçlü demek, yiğit demek, yıkar geçer engelleri.
İşte, işte bu Saltuk Buğra Han, Karahanlı Sultanı.
İslamiyet nuru onunla Türk milletinin gönlüne taht kurdu. Bundan böyle Türk'ün kılıcı düşmanı hep bu tekbirle vurdu. Allahu Ekber.
Kapatın gözlerinizi, yıl bin yetmiş bir, Eğer Malazgirt.
Ordusunun önünde, atının üstünde bir sultan, Sultan Alparslan.
Türk milletini Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıyan, göl olmuş şehitlerin kanı, ay ve yıldız düşmüş üstüne, sancağı can olmuş şehitlerden akan kan.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Türk demek, Müslüman demek. İster saldıran çakalsız gibi bütün Avrupa Müslümanlara Türk demek, yiğit demek, dersini Kılıç Arslan verdi onlara.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda.
İşte Ceddim Mehmet, Fatih Sultan Mehmet.
Ve açıp bıçağı kapatan, İstanbul'u fethedip başkent yapan, tarihe Türk damgasını vuran iki çağın hükümdarı Mehmet.
İşte muhteşem Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman. kırk altı yıl hükmetti hem Avrupa'ya hem dünyaya.
Kapatın gözlerinizi, hatırlayın Çanakkale'yi.
Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O ülke olmasa dünyada eğilmez başlar.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer.
Ne büyüksün ki kanı kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Bak işte Seyit Onbaşı sımsıkı kavramış mermiyi, kucaklarcasına tüm milletini, vurmuş omzuna gülleyi, beraberinde şerefini namusunu.
Kapatın gözlerinizi. İşte Sarıkamış. Yemen. Trablus Kay.
Canı, cananı, bütün varımı altın veda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki Saadettin'in dini temeli ebedi yurdum üstünde benim inlemeli.
Bak işte geliyor Nene Hatun. Kundaktaki bebeğini bırakmış geliyor. Yanında ihtiyarlar, kadınlar, çocuklar. Ellerinde ya tırpan ya orak var.
Kapatın gözlerinizi. Bakın Kurtuluş Savaşı başladı. Sabaha karşı bir gemi Samsun'a yanaştı. Bayrağı bu sefer Mustafa Kemal aldı. Yanında savaşmayı değil, ölmeye emrettiği askerleriyle yalın kılıç savaştı.
Tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günlerden Cuma. Yer Ankara Hacı Bayram Camii kılındı cuma, edildi dua, tekbirlerle düşüldü meclis yoluna. Kurbanlar kesildi Rabbin rızasına. Arş-ı âlâ titredi bu özgürlük aşkıyla.
Açın gözlerinizi. Ben Türk'üm. Türk ezansız olmaz. Türk bayraksız olmaz. Türk esir olmaz. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.